DinHane kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir içerikle beraberiz. Kasım ayında yayınlanan iki bin yirmi iki T Y T öğrencilerimize yönelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı bir takım çalışma soruları var. Ee, o çalışma sorularını güncel olarak hazırlanan bu çalışma sorularını beraber sizinle çözeceğiz. O, o zaman hadi bakalım sorulara geçelim. Arkadaşlar T Y T'de beş tane soru var biliyorsunuz. Hemen sorulara bakalım, örnek sorulara. Ayette altı çizili bölümde sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar. Önce bu yurda. Kendilerine göç edip gelenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı işlerine bir rahatsızlık duymazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa ereceklerdir. Haşr suresi dokuzuncu ayet. Gençler hangisi vurgulanmaktadır? Ensar, mükellef. Arkadaşlar Mekke'den Medine'ye göçen Müslümanlara ne diyorduk? Yerleşmiş ve gönülden inanmış. Bakın yerleşmiş olan, orada bulunan Müslümanlara ensar diyoruz. Ensar olan şıklara bakacağız. Bunları eledik. Ensar, ensar olan şıklar. Göç edip gelenler ise muhacir arkadaşlar. O zaman cevap C seçeneği oluyor. Hanif ne demek? Hanif kavramını şurada gene bir hatırlayalım arkadaşlar. Biz beşinci sınıf din kültürü ahlak bilgisi müfredatında da Hazreti İbrahim'in hayatını anlatırken Hanif kavramını e, anlatıyoruz. Yani Hanif şu demek. Hanif Allah'a Celle Celaluhu samimiyetle bağlanmış, inanmış, tevhid inancını benimsemiş ve Hazreti İbrahim'in yolundan gidenlere Hanif deniyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir sonraki soruya geçelim gençler. Evet. Buna göre aşağıdakiler hangisi diğerlerinden farklı bir konudan söz etmektedir arkadaşlar? Farklı bir konudan. Bakalım din genel anlamda iman, ibadet, ahlak olmak üzere üç ana konudan oluşmaktadır. Arkadaşlar A seçeneğinde birbirinizden nefret etmeyin, birbirinize haset etmeyin. Bu nedir? Ahlakla ilgili olan bir kısımdır arkadaşlar. B seçeneği birbirinizi sevmedikçe kamil mümin olamazsınız. Bu da gene sevmekten bahsediyor. Ahlakın içine girer. D, C seçeneği doğruluğa yapışın. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Yalandan sakının. Bu da yine güzel ahlaki tutum ve davranışları sergilememizi bize öğütlemektedir. Dolayısıyla bu da ahlaktır. Mallarınızı zekat ile koruyunuz. Hastalıklarını sadaka ile önlemeye çalışınız. Belaları da bertaraf etmek için dua ile. Arkadaşlar gene her ne kadar ibadet konusu e, dolaylı olarak burada geçse de zekat ile koruyunuz derken mallarını biz zekat vererek mallarımızı korumuş oluyoruz ve bereketlendirmiş oluyoruz. Ee, sadaka ile de önlemeye çalışıyoruz. Sadaka da güzel bir davranış, ahlaki ilkelere, ahlaki davranışlara girebilir.
E seçeneği kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa. Arkadaşlar burada neden bahsediyor? İnanç meselesi, iman yani itikat diğer adıyla. Dolayısıyla doğru yanıt E seçeneği diyoruz. Arkadaşlar diğer soruya geçelim. Bir diğer sorumuza hemen geçiyoruz. on sekizinci soru. Verilen dizelerde hac ibadeti ile ilgili aşağıda hangisine değinilmemiştir? Gençler bakalım. Ee, bir sancak altında kaç milyon insan? Ne tenleri benzer ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele, zengin fakir paşa nefer el ele. Yan yana secde eder sultanla köle, mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Arkadaşlar değinilmemiştir. İnsanların ahireti hatırlamasına bakıyoruz arkadaşlar, burada mahşerden bahsediyor. Dolayısıyla hat-, ahireti hatırlamış oluyor. B seçeneği belirlenmiş aylarda yapılmasına. Kalsın arkadaşlar. C farklı milliyete mensup insanları bir araya getirmesine. Bakın e, ne tenleri benzer ne dilde lisan, farklı e, ırkta, farklı dilde, farklı tende insanları bir araya getiriyor. D seçeneği insanlara kardeşlik ve eşitlik duygusunu kazandırması. Arkadaşlar bu da var. Bu da var. Ee, bir damla misali kapılmış sele. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. Bu da kardeşlikle ilgili arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. E seçeneği sosyoekonomik durum farklı insanlar arkadaşlar bir arada. Bir köprü vazifesi. Bakın zengin, fakir, paşa, nefer el ele dediği için bu da buna uyar. B seçeneği belirlenmiş aylarda yapılması. Hayır arkadaşlar. Bu buradan bundan bahsetmiyor. Diğer soruya geçelim hemen. Örnek sorularımızdan arkadaşlar on dokuzuncu soru. Biliyorsunuz on altıdan itibaren başlıyor T Y T sorusu. Hangisine değinilmemiştir? Arkadaşlar e, Ayet-el Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetine biz Ayet-el Kürsi diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. O daima diridir. Bütün varlığın idaresini yürütendir. Ona ne uyuklama tutar ne de uyku diye başlayan arkadaşlar ayet Bakara suresi. Hangisine değinmemiştir? Allah'a tevekkül edilmesi gerektiğine. Bakalım arkadaşlar. Bu kalsın. Allah'ın mülkün sahibi olduğuna. Bakın yerde ve gökte ne varsa e, hepsi onundur diyor. Bu arkadaşlar onun mülk sahibi olduğunu bize gösterir. Allah'ın ilim sahibi. Arkadaşlar bu da var. Onun e, sonsuz kudreti gökleri yeri kaplar. E, yukarıda yazıyor. Hepsini bilir. O kulların önlerinde ve arkalarında e, olan her şeyi bilir demesi Allah'ın ilim sahibi olduğunu, zaten ilim sıfatını ve kudret sıfatını burada görüyoruz. Allah'ın diridir arkadaşlar. Diriz de gene Ayet-el Kürsü'de görüyor. Size ek bir bilgi verelim burada. Hay sıfatı gene sekizinci sınıf müfredatımızda var. Allah'ın canlı, diri ve hayat sahibi olduğunu gösteriyor.
Allah'ın gücüne arkadaşlar, gücü nedir? Kudret. Onun kudretinden bahsediyor. Ee, gerçekten yüce ve büyük olan yalnızca O'dur. Gene onun büyüklüğünü, kudretini e, görüyoruz arkadaşlar. E, kudret sıfatı da neydi? Bakın onun sonsuz kudreti. Allah'ın kudret sıfatı onun gücünü gösteriyor. Tevhid inancı, Allah'tan başka ilah yoktur. İnancı tevhid inancıdır. Dolayısıyla cevap A seçeneği. Allah'a tevekkül etmek. Tevekkül neydi arkadaşlar? Kişinin üzerine düşen görevi yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakması, Allah'a dua etmesi tevekkül idi. Ve örnek sorularda sizlerle sizlere e, paylaşacağım son soruya geçelim arkadaşlar. yirminci soru. Arkadaşlar burada bu maddeler hangi olaylara aittir? Yahudiler dinlerine serbest olacaktır. Müslüman ve Yahudi topluluklar barış içinde yaşayacak. Bakın Müslümanlarla Yahudiler arasındaki ilişkileri düzenleyen madde. İki taraftan biri üçüncü bir tarafla anlaşmazlık yaşadığında o, diğer taraf onun yanında yer alacaktır. Şehirde bir saldırı olduğunda beraber savunulacak. Şehir savunması birlikte yapılacaktır. Arkadaşlar Medine savunması, Medine Sözleşmesi diyelim. Özür dilerim, Medine Sözleşmesi'ni anlatıyor bu. Ama isterseniz şu maddeleri tek tek bakalım. Hudeybiye Anlaşması arkadaşlar, Barış Anlaşması altı yüz yirmi sekiz. Peygamber Efendimizin Mekke ve Medine dönemi diye ikiye ayırıyoruz. Kısaca özetleyeceğim. Medine dönemini kapsıyor. Hudeybiye Barış Anlaşması. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında yapılıyor arkadaşlar. Ee, sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bazı birkaç maddeleri Müslümanların e, aleyhine de olsa Peygamber Efendimizin öngörüsüyle bu aslında Müslümanlar için siyasi bir e, zaferdir. Çünkü Mekkeliler Müslümanların siyasi iradesini bu anlaşmayla kabul etmiş oluyor. E, Mekke'nin fethi kolaylaşıyor ve e, Müslümanlar İslam'a geçiş süreci Hudeybiye Barış Anlaşması'yla hızlanmış oluyor arkadaşlar. Medine Sözleşmesi bu arkadaşlar altı yüz otuz yılında yapılıyor. Cevap B seçeneği olacak. Ee, bunu e, açıklayalım. Arkadaşlar gene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine dönemini e, kapsıyor. Peygamber Efendimiz Medine döneminde ilk başta yaptığı Müslüman Ensar'la e, muhaciri kardeş ilan etmiş. Muahat dediğimiz şey. İlk başta bunu yapıyor Peygamber Efendimiz. Toplumsal barışa büyük bir katkı sunuyor. Daha sonra Arap kabilelerinden iki tane büyük kabile var. Evs ve Hazreç diye. Bu kabileler yıllarca anlaşmazlık içerisinde. Bu iki kabileyi e, İslam kardeşliği altında birleştiriyor. Ensar muhacir, yani Müslümanla Müslümanlar arasında kardeşliği temin ettikten sonra yabancı unsurlar da var. Kim? Yahudiler. Arkadaşlar Yahudiler de gene Nadiroğulları, Kurayzoğulları, Kaynukaoğulları var. Bunlar, e, bunlar arasında da gene bu sözleşme yaparak Medine Sözleşmesi, diğer adıyla arkadaşlar bir diğer adıyla Medine Vesikası diye de geçiyor kaynaklarda. Medine Vesikası, bunda şaşırmayalım.
Ee, bu sözleşmeyle arkadaşlar aslında neyi anlamış oluyoruz? Biz bu Medine şehir devletinin bir nevi anayasası gibi kabul ediliyor. Bu Medine vesikası arkadaşlar, bunu da söylemiş olalım. Huneyn Anlaşması, Huneyn Gazvesi ile alakalı bununla ilgili bir durum yok. Hılful Fudul arkadaşlar Peygamber Efendimizin e, e, Peygamber Efendimizin katıldığı ilk cemiyetten birisi bu. E, yani zulme ve haksızlığa karşı Peygamber Efendimizin bizzat kurduğu cemiyet e, Hılful Fudul Cemiyeti, Erdemliler Cemiyeti diye geçiyor arkadaşlar. Diğer E seçeneğinde Veda hutbesini anlatalım. Veda hutbesi kısaca altı yüz otuz iki yılı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatına yakın Müslümanlarla büyük bir Müslüman topluluğuyla hacca gidiyor. Buna veda haccı diyoruz. altıncı sınıfta aslında biz bunları e, müfredat olarak da gösteriyoruz. Veda hutbesinde Peygamber Efendimizin veda hacında e, söylediği Müslümanlara bir takım tavsiyelerde bulunduğu hutbede altı yüz otuz iki yılındadır arkadaşlar. E, veda hutbesidir. Müslüman Peygamber Efendimiz hayatında bir kere hacca gitmiş arkadaşlar. Ve veda haccı olmak, veda haccı bir kere yaptığı hacdır. Ve bu hacdan sonra bir hutbe irat etmiştir. Hutbe e, söylemiştir. Mü-, müminlere bir takım tavsiyelerde bulunmuştur. Ve böylelikle Peygamber Efendimizin vefatının e, yılına rastlıyor. Yani altı yüz otuz iki yılında yapılıyor. Arkadaşlar örnek sorulardan e, sizlere e, beraber çalışmış olduk. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.